Bugün bunları deniyoruz. Yani bunu deniyoruz açıkçası. Dardanel'in sushisini daha önce yemedim. Ama normal sushi sevdiğim için ve bulunduğum yerde olmadığı için bunu aldım. Biraz salataya yosundan ziyade salatalık kokuyor. Somonlu olanı aldım. Islak mendil var. Yani soya sosumuz var. Burada şeyimiz var. Kolayı açıp geliyorum. Açtım. Bunu alalım. Biraz sert. Güzel. Ama sushi ile alakası yok. Yani. Bir de soyayla deneyelim. Üzerime gelmesinden korkuyorum. Yani güzel. Ama sushi değil yani. Sonuna geldim. Bunu temel sebep ben çıtır seviyorum bunu. Bu çok kurumuş artık. Bitti zaten. Ve pirinçleri de kuru. Ayrılıyor yani. Bayat desem tam bayat değil. İçeriği de katkı maddesi pek göremedim. Katkı maddesi ve zararlı olan şeyler bu soya sosundaymış. Bu kadar. Alınabilir. Yani. Son olarak bunu koymaları iyi olmuş çünkü ellerimizle yiyoruz. Bunu bilmeyenler için de altında zaten sıvısı var. Bastırınca mendil şişiyor. Yani ıslanıyor kuru mendil. Şöyle. Kokulu. Bildiğiniz ıslan yani. Sargı bezi gibi. Bitti.